Selam cahil dostlar. Basketbola bayılıyoruz ama nasıl doğduğuna inanamayacaksın. Yıl bin sekiz yüz doksan bir. Yer Springfield, Massachusetts. Beden eğitimi öğretmeni James Naismith kışın öğrenciler üşümesin diye içeride oynanacak bir oyun tasarlıyor. İki şeftali sepeti buluyor ve duvara asıyor. Bir futbol topu alıyor ve diyor ki topu sepete at, pas ver, koşmaya devam et. İlk maçta takımlar dokuzar kişilik. Sepetin dibi kapalı. Sayı olunca biri merdivenle topu almak zorunda. Skor bir sıfır. İşte basketbol o gün doğuyor. Bu oyun birkaç yılda tüm Amerika'ya yayılıyor. bin dokuz yüz otuz altıda da olimpiyatlara giriyor. Naismith Hoca tribünde duygulu anlar yaşıyor. Ben sadece çocukları biraz hareket ettirmek istemiştim. O şeftali sepeti bugün milyar dolarlık N B A potası oldu. Basketbol aslında üşümemek içindi. Ama sonunda tüm dünyayı terletti. Burası Cahiller Akademisi, abone olursan kimseye çaktırmadan öğrenirsin.